Lan bir oyun keyfimiz var, bu ekipman fiyatları ne ya? Diyen gamer tayfa, bu video seni sevindirecek çünkü sana uygun fiyatlı oyuncu ekipmanları ile geldim. Uygun fiyatlı ama performanslarının da iyi olduğu söyleniyor.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Varan bir Rampage Carbon klavye. Varan iki yine Rampage Zenith oyuncu mouse'u. Onu da şöyle bırakalım. Bu çiftimize bir tane de yastık lazım. Varan üç, bu da Rampage Pulsar Pro X X Large Mousepad. Bu oyuncu seti uygun fiyatlı ama performansının da iyi olduğu söyleniyor. Bakalım istisnasız her gün oyun oynayan baytaha performansı nasıl bulacak?
Lan sen
Döndüm ben.
Vent girmiş olabilir. Ananı avradını çok pis vurdu. İncelemeye başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Merhabalar, ben Taha, baytaha kanalındasın. Çok vakit kaybetmeden hemen kutu açılışlarını yapalım. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. üç kutumuz da burada. Mousepad'le yani Pulsar Pro ile başlayalım. Hani yastığı bir hazır edelim de çiftimiz rahat bir gece geçirsin. Modelin Pulsar Pro X X Large olduğunu söylemiştim. Yani ölçüleri dokuz yüze dört yüz milimetre. Kutuda çok öyle bir şey yok. Logo var. Arka tarafında işte bazı özellikler var. Görsel var vesaire. Burada neler varmış? Burada X X L'nin diğerlerine göre ne kadar daha büyük olduğunu gösteriyor. Diğer bazı özellikler var. Mousepad'tir abicim, ne özelliği? Ha, bıçak lazımmış lan, burada bant var bak. Açamıyorum. Sorun sende değil kutu. Sorun bende. Öbür taraftan deneyeceğim bir de. Lan yırtacağım ha en sonunda. Açamadım ya. Ha tamam. Kutunun içinde direkt mousepad'imiz var. Başka bir şey olacağını da zannetmiyorum zaten. Şöyle rulo haline getirilmiş. Ha, içinden bir tane de bu çıktı lan. Bu ne? Kullanım kılavuzu mu? Dikişli yok. Kullanım kılavuzu değil de özellikler özellikler yazıyordur ya işte bunda da. Kullanıcının dikkatine güvenlik talimatları at. Evet, mousepad kadrajın dışına çıkmayı başardı. Çünkü dediğim gibi bayağı büyük. Sağdan sola doksan santim, yukarıdan aşağı kırk santim. Şu anda diğer kutulara geçmeden önce dokunuş hissiyatının fena olmadığını, iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir de masaya gelecek olan kısmı yani kesinlikle kaydırmaz gibi görünüyor. Deneyimledikten sonra daha net bilgiler vereceğim. Sıradaki kutumuz oyuncu mouse olsun. Rampage Zenith kablosuz oyuncu mouse'u ama dışında bir jelatin var. Ondan bir kurtulalım. At şu jelatini. Kutusu gayet sade gibi. Şurada parlak şekilde Zenith yazıyor. Sol tarafında bazı özellikler, sağ tarafında prolar için olduğu yazıyor. Yani pro gamerlar için. Üstünde, altında bir şeyler var işte, geç. Bazı teknik veriler paylaşılmış. Ben bunları paylaşırım zaten seninle. Şuralarda bant var. Bunları da açtık mı? Ve kutu kapağını kaldırdığın anda mouse seni karşılıyor. Altında jelatinler vesaire. Mouse'un genel görüntüsü de bu şekilde. Zenith modelinin başka rengi de var. Şu anda ekranda onu görüyorsun zaten. Beyaz oyuncu ekipmanının da ayrı bir albenisi oluyor ya. Üstten baktığında standart mouse, sol tuş, sağ tuş, tekerleği var burada, scroll. Sol tarafında iki tane de kısa yol tuşu var. Sağ tarafında bir şey yok ve mouse çok hafif. Yani gereğinden fazla hafif geldi bana. Kutudan başka neler çıkıyormuş? Şurada bir plastik parçası var.
Şöyle devirsem sanki bir şeyler çıkacak gibi, evet. Bir tane kablosuz kullanabilmen için dongle var. Bu çıkan parçanın alt tarafı kaydırmaz. Üstünde de bir K Hertz wireless yazıyor. Bir tarafı U S B A girişi. Şu dongle'ı zaten direkt buraya takıyorum. Diğer tarafı da Type-C girişi. Kutudan çıkacaklar hala bu kadar değildir diye düşünüyorum. Evet, altında bir tane daha kutucuk var şöyle. Bu kutucuğun içinde neler varmış lan? Bakalım hemen. Bunlar galiba mouse hissiyatını değiştiren ve mouse'un üstüne yapıştırabileceğin stickerlar. Yani böyle çarpılı marpılı değişik bir mouse haline de gelebilir. Bunları kullanabilirim. Bir tane şöyle siyah bir kart var. Bir teşekkür kartı gibi. Rampage aldığın için Allah razı olsun kardeşim diye bir kart yani. Teşekkür ediyor. Bir tane şarj ara kablomuz var. Bir ucu Type-C, diğer ucu U S B A ve bu bayağı uzun. Bir tane kullanım kılavuzu var. İki tane Rampage sticker'ı ve bir tane de bundan. Bu ne? Evet, Zenith kutusunun içinden çıkanların tamamı böyle. Alt tarafında bir jelatin var. O jelatinlerden bir kurtulacağız şöyle. Mouse'un alt tarafı da gördüğün gibi iki tane kontrol tuşu var. Sol taraftaki mouse'un modunu belirliyor. Ortada ise kapalı. Yukarı aldığında dongle'la yani iki nokta dört gigahertz'te kablosuz bağlanıyorsun. Aşağı aldığında ise Bluetooth modu aktif hale geliyor. Mouse'un D P I'ni buradan değiştirebilirsin ve pair moduna yani eşleşme moduna da bu tuşla alabiliyorsun. Mouse'un tam şöyle ön tarafında Type-C şarj girişi de var. Şurası gördüğün gibi. Ve masanın üstünde de aynen bu şekilde duruyor. Peki mousepad'in üstündeki hareketi nasıl? Yani şöyle söyleyeyim, bence yağ gibi akıyor. Yani şu ana kadar mouse'un tasarımından ve hafifliğinden son derece memnunum. Ama ayrıntılı bütün detayları test ettikten sonra paylaşacağım zaten. Şimdi de sırada karbon mekanik klavye var. Şu mouse'u bir atalım bu tarafa. Klavye her tarafı kapladı. Hem de ışıklı mışıklı ha. Gördüğün gibi bilek dayaması da var. Şurada işte R G B falan yazıyor. Karbon modeli yazıyor. T R tuş düzeni yazıyor. Zaten T R tuş düzeni olmalı. Kutunun altında bir şey yok. Soluna ben bakayım. Sağına da ben bakayım. Yan taraflarında da bir şey yok. Arka tarafına geldiğinde ürün görseli ve küçük küçük bazı özellikler var ama hepsine değineceğim zaten. Bunu da açmak için şuradaki bantlardan kurtulmam gerekiyor. Yani herhalde böyle açmam gerekiyor. Umarım ters değildir şu anda klavye. Ve açtım. Burada da bir Allah razı olsun kartı var. İki tane sticker'ımız burada da var. Bir tane kullanım kılavuzu ve poşetlere, plastiklere, süngerlere sarılmış, sarmalanmış klavyemiz. Bu klavyeyi şöyle kaldırıyorum. Klavyenin dışında bir tane kumaş ara kablo. Bir ucu Type-C, diğer ucu U S B A gördüğün gibi. Bir tane şöyle bir poşet. Burada yedek bir şeyler var galiba. Bunlara da bakacağız. Başka bir şey var mı diye hızlıca bakıyorum kutuya. Yok abiciğim. Ve klavyeyi şu yarı şeffaf poşetten kurtaralım. Evet, karşında Rampage Carbon mekanik klavye. Görüntü olarak şık durduğunu, basma hissiyatının da bayağı iyi olduğunu söylemeliyim. Bir de R G B ışıkları falan yandı mı canavar gibi olur var ya. Bilek dayama kısmında bir texture var, yani böyle bir pattern gibi. Türkçe tuş dizilimini görüyorsun zaten. Aynı zamanda Apple'a bağlarsan şayet, herhangi bir Apple cihaza bağlarsan klavyede olması gereken seçenekler de altlarına eklenmiş. Şu bilek dayaması niye böyle hareketler yapıyor ya? Ha, Lan bu bilek dayaması da çıkabiliyor galiba. Arka tarafında bu arada klavyenin üst kısmını yükseltecek ayaklar da var. Şuralar kaydırmaz plastikler, yani şöyle sağlam bir şekilde durmasını sağlıyor. Genel hatlarıyla masanın üstünde e, şık görünecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Hemen bunun ekürisi olan Zenith'i de yanına getireyim ve çiftimize bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Kablosunu açtım. Bunun Type-C girişi nerede? Şurada. Bir L E D denemesi yapalım mı ya? Type-C'yi bağladım. Diğer ucunu da bilgisayara takmaya gidiyorum. Evet. Gördün değil mi L E D'leri? Kamerada bir titreme varmış gibi görünüyor ama gerçekte öyle bir titreme yok, haberin olsun. Şu anda R G B şekilde rengarenk, gökkuşağı gibi parlıyor. Hem tuşların üstündeki harfler, yazılar renkleniyor hem de alt taraflarından güzel bir efekt oluşuyor. Bunun muhtemelen... Lan klavyeyi bilgisayara bağladığımı unuttum. Tuşlara basınca ses kayıt programında bir sürü kısa yol çalıştırdı. Ödüm koptu var ya, buraya kadar kaydettiğim sesler gidecek diye. Düzeltene kadar akla karayı seçtim ya. Neyse şimdi ben şu üçlü oyuncu ekipman setini bir derinlemesine inceleyeyim. Videonun diğer partında duymak istediğin her şeyi de teker teker söyleyeceğim. beş saniye sonra görüşürüz. Bye.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet. Başlayabiliriz. Yeniden merhabalar. Rampage Carbon, Rampage Zenith bin hertz ve Rampage Pulsar Pro X X Large mousepad'ini yaklaşık bir haftadır, hatta bir haftayı falan da geçti, aktif bir şekilde kullanıyorum. Ne kadar aktif diye soracak olursan şöyle söyleyeyim. Yani gözümü açtığım anda bilgisayarın başına oturuyorum. Gece yatağa tekrar girene kadar bilgisayarın başındayım ve sürekli bir şekilde bunları kullandım. Bu bilgisayar başında geçirdiğim sürenin bir kısmı işte kurgular, montajlar, yazı yazmalar, mailleşmeler, yani normal standart bilgisayar başı görevleri ve belli bir kısmında da uzun uzun oyunlar oynadım. Oyun oynarken akşamları yayın da açıyorum. Orada aslında bunlarla alakalı ilk izlenimlerimi teker teker söylemiş bulundum. Merak edersen her gün akşam saat dokuz civarında yayında oluyorum. Ve doğrusunu söylemek gerekirse tabii bunları söylerken fiyatlarını da göz önünde bulunduruyorum. Beklediğimden çok daha yüksek bir performansla karşılaştım. Mouse'un hafifliği, flow'u, yani o akışı,
Anlayamazsınız.
klavyenin tuş hissiyatı, R G B aydınlatmaları falan ya beni gerçekten etkiledi. Fiyatlarına göre malzeme kalitesi ve kullanım rahatlığı konusunda bence iyi iş çıkardılar. Dediğim gibi hem oyun oynarken hem de normal standart günlük işlerimi yaparken. Tabii bazı takılmadığım noktalarda olmadı değil. Şimdi bütün tecrübelerimi ve bu ürünlerin bütün özelliklerini teker teker paylaşacağım seninle. Hatta bunlarla ilgili böyle sayfa sayfa yorumlarımı falan da aldım. Hepsini şimdi seninle teker teker paylaşıyorum. Öncelikle Rampage Carbon'la, beyaz tasarımıyla ve malzeme kalitesiyle beni etkilemeyi başaran R G B ışıklarıyla masanın üstünde de son derece şık görünen bu tam boy klavyeyle başlıyorum. Bu arada kamera görüntülerinde veya detay çekimlerinde bu R G B aydınlatmalar böyle titriyormuş gibi görünebilir. Yani bazı yerleri sönüyor ya da böyle yanıp yanıp sönüyor gibi bir görüntü görebilirsin. O normalde öyle değil. Video kameranın çekim frekansıyla bu ışıkların frekansı birbirini tutmadığı için öyle bir görüntü olabilir ama bunlar gayet akışkan bir şekilde devam ediyor. Öyle bir yanma sönme blink işlemi yok yani. Rampage Carbon hot swap bir klavye. Yani hem tuşları hem de switchleri kolay bir şekilde değiştirilebiliyor. Zaten yedek switchleri ve tuş ve switch çıkarma aparatlarının hepsi kutusundan da çıkmıştı. Varsayılan olarak bütün tuşlar red switch ile geliyor. Red switch olması güzel. Aynı zamanda yayın da açtığım için klavye sesinin daha az olmasını sağlıyor. Blue switchler basma hissiyatı konusunda bazılarının daha beğendiği switch modeli olabilir fakat ses konusunda her türlü red switch'in daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama bu modeli aldığında aynı zamanda blue switchleri de deneyimleyebilmen için yedek gönderilen dört adet switch blue seçilmiş. Hot swap olmasının şöyle bir avantajı da var. Yani yarın bir gün aman şu tuşum bozuldu, aman şu çalışmıyor, ay bütün klavye okey de bir tuşla alakalı problem var. Öyle problemlerle karşılaşmazsın. Başka yerden başka bir switch bulursun, başka bir tuş bulursun, tak yerleştirirsin, bitti gitti. Bu arada piyasada birbirinden farklı switchler var. Bunda kullanılan red switchler iki bağlantı noktasına sahip. Yani öyle bir ihtiyacın olursa bu switchle aynı özelliklere sahip farklı bir switch alman lazım. Rampage Carbon modeli kablolu bir model ve tak çalıştır bir model. Type-C'yi bağladığında diğer U S B A'yı da bilgisayara taktığın anda aktif bir şekilde kullanmaya başlayabiliyorsun. Bu Carbon'un bir de üst modeli, yani Carbon Pro modeli var. O tasarım ve malzeme olarak Carbon modeliyle birebir aynı. Sadece bazı tuşları beyaz yerine gri seçilmiş. Carbon modeli full beyaz. Onun bir artısı da aynı zamanda kablosuz ve Bluetooth bağlantıyı da desteklemesi. Klavyenin bilek desteğinin olması benim için bir avantaj. Hani bilek desteği olmadan masanın üstünde daha şık görünüyordur ve sen de rahatsız olmuyorsundur öyle kullanmaktan. Bu tarz durumlar için de bilek desteğini çıkarılabilir yapmışlar. Bilek desteğini çıkardığında klavyenin hemen alt tarafına farklı bir R G B yolu yapmışlar. Bu R G B ışık bilek desteği takılıyken görünmüyor ama çıkardığında da ekstra şık bir tasarım olmasını sağlıyor. Artık burada iki türlü kullanımı da deneyip kararını kendine göre verebilirsin. Bu bilek desteği ben uzun süreler oyun oynadığım için bana yarıyor. Zaten amacı da o. Bileğin çok fazla rahatsız olmasın diye kullanılıyor. Ben kullanmaktan memnun olduğum için çıkarmadım. Klavyenin sağ üst tarafında üç tane kısa yol tuşu var. Bunlardan bir tanesi volümü ayarlayabileceğin tekerlek. Gayet stabil ve düzgün bir şekilde çalışıyor. Onun hemen yanında mute tuşu, bir tane de play pause tuşu var. Bunlar hem tasarıma bir şıklık kazandırmış hem de kısa yol olarak mantıklı. Sadece bir sonraki şarkıya geçme ve bir önceki şarkıya geçme tuşlarının da olmasını isterdim. Aradım doğrusu. Tabii klavyede bu tarz kısa yollar da var ama sadece sağ üst tarafa eklenmemiş. Kullanımı biraz daha zor. Fonksiyon tuşuyla birlikte mesela F altı ve F yedi önceki şarkı ve sonraki şarkı kısa yollarını karşılıyor. Başka buna benzer bir sürü kısa yol var. Hatta klavyenin R G B aydınlatmaları, ışık modu, ışık parlaklığını ayarlama gibi kısa yolların hepsini de fonksiyon tuşuyla birlikte klavyenin üstündeki diğer tuşlardan yapabiliyorsun. Gerçekten güzel görünen böyle hareketli cıvıl cıvıl R G B modlar var. Bunlar güzel görünüyor ama istemiyorsan R G B'sini komple de kapatabiliyorsun. Klavyenin kütlesi bir kilogram. Yani bu bir özellik olarak söylüyorum şu anda da klavyenin kütlesiyle bir işimiz yok aslında. Çünkü koyuyorsun, sabit duruyor önünde. Ama ben gene de bilgi olarak söyleyeyim. Tuşları lazer baskılı ve bu tuşların elli milyon tıklama ömrü var. Yani böyle sabahtan otur akşama kadar böyle tak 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 aynı tuşa bas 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 senelerce kullanırsın gene de elli milyon dolduramazsın yani.
Aynı tuşa bas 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 bas.
Bir de bu switchlerin ömrü. Yani sen switch'i değiştirip klavyeyi kullanmaya devam da edebilirsin. Ömürlük bir klavye gibi görünüyor doğrusu. Switch basım kuvveti altmış gram olarak ayarlanmış. Yani bu diğer klavyelerle bir karşılaştırma yaptığında normal bir değer gibi görünüyor ama bana birazcık yumuşak geldi. Ara ara klavye üstünde çalışırken mesela sağ elim mouse'da, bu elim klavyenin üstünde kaldı. Mouse'la yapmam gereken işlemleri yapıyorum. Bu elimdeki parmaklardan bir tanesi basmaya başlıyor. Birkaç defa bilgisayar çöktü zannettim. Yaptığım hiçbir işlem olmuyor. Halbuki klavyenin üstünde duran parmaklarımdan bir tanesi basıyormuş o sırada tuşa. Klavyenin tuş basma hassasiyetini Rampage Carbon sürücüsünden ayarlayabiliyorsun. Evet, bilgisayara kuracağım bir sürücüden klavye üzerindeki bütün ayarlamaları teker teker ayrıntılı bir şekilde yapabilirsin. Ben bu basılı kalma olayında basma hassasiyetini birazcık bir artırayım dedim. Hassasiyeti artırayım, yani daha zor basılsın diye bir ayarlama yaptım. Bu sefer de bir yazı yazıyorum. Tuşlardan bazılarına basılıyor, bazılarına basılmıyor. Saçma, ben eski halini aldım. Artık bu elime dikkat ediyorum. Yani klavyenin üstündeyken basmamaya çalışıyorum. Bu sürücü üzerinden aynı zamanda klavye ile ilgili yapman gereken bütün ayarları yapabiliyorsun. Ayrıca makro atamaları da yapabiliyorsun. Bu zaten artık standart. Hem Zenith'te hem de Carbon'da makro atamaları var. Paylaşılan özel R G B modları var. Onları da indirip farklı R G B denemeleri de yapabiliyorsun. Klavyenin bin hertzlik yani bir milisaniyelik tepkime süresi var. Yani senin bastığın tuşun veri gönderimini bir milisaniyede yapıyor. Bu bir milisaniyelik gecikmeyi hissetmen imkansız. Klavyenin bütün tuşlarında anti-ghosting özelliği de var. Yani çoklu tuş basman gereken senaryolarda tuşların hepsini aynı anda algılayabiliyor. Yani oyun deneyiminde de günlük kullanım deneyiminde de beni yarı yolda bırakmadı. Son olarak sesini o kadar övdüm. Şunun bir ses kaydını da dinleteyim size. Bu arada Rampage Carbon, Rampage Zenith ve bunların ayrıca pro modelleri de olduğunu söylemiştim. Onların hepsinin linki aşağı açıklamalar kısmında mevcut. Hem fiyatına bakabilir hem de satın almak istersen o linki kullanabilirsin. Carbon modeli klavye ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi sırada bin hertzlik Zenith modeli mouse'umuz var. Klavye oyun deneyiminde çok fazla şeyi etkilemeyebilir. Yani tabii ki etkili bir araç ama en azından bir mouse kadar değil. Ve Rampage Zenith modeli ya beni ciddi manada şaşırtmayı başardı. Bir kere söylediğim gibi bin hertzlik kablosuz bir oyuncu mouse'u. Zenith Pro modelinin Zenith'ten farklı olarak bin değil de dört bin hertzlik raporlama hızı var. Ama belli bir hertz seviyesinden sonra farkı anlamak bayağı güçleşiyor. bin hertz'te düşük bir raporlama hızı değil. Zenith modeli benim anladığım kadarıyla yeni yeni piyasaya sürülüyor. Çünkü herhangi bir yerde incelemesini görmediğim gibi kendi marka modelinin sürücüsüne ve ayrıntılı teknik bilgilerine de ulaşamadım. Yani daha doğrusu teknik bilgilerin hepsi var. Sadece işlemci olarak, M C U olarak hangi modelin kullanıldığını bilmiyorum. Büyük ihtimalle Zenith Pro'da kullanılan Nordic elli iki sekiz yüz otuz üç M C U kullanılmıştır. Ve bu da piyasada iyi seviyedeki işlemcilerden bir tanesi.
Mouse'daki önemli parametrelerden bir tanesi de kullanılan sensör oluyor. Zenith modelinde çok çok üst seviye olan PixArt P A V otuz üç doksan beş optik sensör kullanılmış. Şu anda bu sensörden daha iyi olan otuz dokuz elli serisi falan var. Ama dediğim gibi bu sensörü de birinci sıraya koyamasan da ikiye üçe falan koyarsın yani. Bayağı üst seviye. Amiral gemisi dediğimiz seviyede bir sensör yani. Mouse'un üç farklı bağlantı modu var. Tak çalıştır olarak kullanacaksan direkt kablolu modda kullanabilirsin. Type-C kısmını mouse'a, U S B A kısmını da bilgisayara bağlıyorsun ve kullanmaya başlıyorsun. Kablosuz kullanmak istiyorsan da iki nokta dört gigahertz bağlantıyla yani dongle'la kullanabilirsin ki onu da nasıl kullanman gerektiği kısmına birazdan geleceğim. Ve bir de tabii ki Bluetooth modu var. Fakat Bluetooth'la bağlandığın zaman raporlama hızı bin hertz'ten iki yüz elli hertz'e düşüyor, bilgin olsun. Mod seçimini ve D P I ayarlamalarını yapabileceğin iki tane kısa yol tuşu da mouse'un altına konumlandırılmış. Ben iki nokta dört gigahertz'te kablosuz bağlandım. Peki kablosuz bağlantılarda kullanım ömrü ne kadar oluyor diye soracak olursan bu mouse'un içerisinde üç yüz miliamperlik batarya var. Ben dediğim gibi yaklaşık on gün kullandım. Hemen kullanmaya başladığım anda şarjını fullledim. Bu on gün içerisinde de sürücüsünden gördüğüm kadarıyla şarjı şu anda yüzde ellinin bir tık altında. Yani hemen hemen bir yirmi günlük kullanım süresi var diyebiliriz. Normal insan gibi kullanırsan, yani benim kullandığım gibi hayvansal bir şekilde kullanmazsan daha fazla da gidebilir. Beni şimdi düşün. Günde kaç saat uyuyorum? Hadi altı saat diyelim. Şu son zamanlarda biraz az uyuyorum. yirmi dörtten altıyı çıkardığında on sekiz kalır. Bu on sekizinde hadi iki saati yemek, tuvalet, şöyle dolanma molanma olayları olsa günde nereden baksan on altı saat elim mouse'un üstünde oluyor. Bu üç yüz miliamperlik bataryanın sıfırdan yüze şarj olması da fabrika verilerine göre yaklaşık kırk dakika sürüyormuş. Şarj seviyesine sürücüsünden baktım dedim. Evet, bunun da sürücüsünü kurabiliyorsun. Kusursuz düzgün bir şekilde çalışıyor ama Rampage Zenith adına bir sürücü değil. Rampage Zenith Pro'nun daha eski bir modeli olan Zenith Pro'nun sürücüsünü kuruyorsun. Ve bu sürücüden mouse'la alakalı bütün düzenlemeleri de yapabiliyorsun. Mesela mouse'un arka tuşlarından bir tanesi D P I'ni ayarlıyor. Bu D P I ayarlarını da üst tarafındaki L E D'den kontrol edebiliyorsun. Her D P I'nin kendine özel rengi var. Bu kullanım kılavuzunda teker teker yazıyor zaten. Ben şu anda aktif bir şekilde sekiz yüz D P I'de kullanıyorum. Mesela sekiz yüz D P I'ye geldiğinde üstündeki L E D mavi oluyor. Varsayılan olarak D P I'yi dört yüz ile altı bin dört yüz arasında değiştirebiliyorsun. Fakat sürücüyü kurduğunda uygulama üzerinden D P I'yi yirmi altı bine kadar yükseltebiliyorsun. Gerekli mi? Değil ama böyle bir şey de var. Zenith modelinin kendi kablosu bir buçuk metrelik plastik bir kablo. Mouse'u şarj etmek için gayet ideal bir kablo. Ama kablolu kullanım deneyimi konusunda pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü mouse bu böyle sürekli hareket halinde. Kablonun böyle daha kaliteli, daha yumuşak, hatta mümkünse bez olmasını, bez değil de hani bu kumaş gibi olanlar var ya, onlardan olmasını tercih ederdim. Ama kablosuz kullanım deneyimine geldiğimizde burada işler tamamen farklılaşıyor. Bir kere benim bundan bir önceki kullandığım model kablolu bir modeldi. O kablolu modelde ben kaç hertzlik bir raporlama hızı kullandığımı bilmiyorum doğrusu ama bin hertzlik Zenith modeline geçince bazı şeyler yerli yerine oturdu. Bir kere mouse'un mousepad'in üstündeki akışının olduğu kadar kullanım deneyimindeki akış da önemli.
Anlayamazsınız.
Ve bin hertz genel itibariyle bu hissi mükemmelleştiriyor. E-spor standartlarında altı yüz elli I P S'lik tarama hızı ve elli G'lik hızlanması var. altı yüz elli I P S demek saniyede altı yüz elli inçlik hızlanmayı tespit edebiliyor demek. Yani çok hızlı abi. Mesela Counter Strike oynarken bir flick atman gerekiyor diyelim ki. Oyuncular şu anda beni daha net anlayacaktır. O flick hareketini kusursuz bir şekilde yapabiliyorsun. Mouse'un şekli şemali yerinde. Özellikle bir önceki kullandığım mouse'la shape olarak birbirine benzer. Yani birebir aynı değil ama birbirine yakın olduğu için herhangi bir şekilde yadırgama da olmadı. Yani kullanmaya başladığım anda bile, ilk elimi üstüne koyduğum anda bile herhangi bir yabancılık çekmedim. Mouse shape'i konusunda bazı alışkanlıkların olabilir ya da elinin şekli her mouse shape'ine uygun olmayabilir. Benim elim ve alışkanlıklarım bakımından bunun shape'i muazzam. Shape dediğim işte altı üstü, eni boyu, oranları, şekli şemali. yüz yirmi üç milimetre uzunluğu, altmış dört milimetre genişliği ve yerden yüksekliği de otuz dokuz milimetre. Kailh G M sekiz nokta sıfır optik switchler kullanılmış. Bu da gerçekten rüştünü ispatlamış bir switch modeli. seksen milyon tıklama ömrü var. Basma ve kullanma hissiyatı konusunda da beni tatmin ettiğini söyleyebilirim. Ortasındaki scroll tekerleğimiz ise kauçuk yapıda. Bunun da dönme geçişleri, tıklaması falan son derece memnun edici. Kutusundan eli terleyenler veya kayanlar için, yani kullanmak isteyenler için grip tape'ler de çıkmıştı. Ben bunları kullanmamayı tercih ediyorum ama istersen kullanabilirsin. Onların da böyle kadifemsi, yumuşak, kaliteli bir yapısı var. Dediğim gibi kullanmak isteyenler için havalı bir görünüm de sağlayabilir. Mouse'un üst tarafındaki sağ ve sol tıklama tuşları P B T plastikten yapılmış. Bu da uzun süreli kullanımlarda yüzeyinin daha yavaş eskiyeceğini gösteriyor. Ama bu tıklama kısımlarının dışındaki kısımlarda A B S plastik kullanılmış. Mouse'un elli altı gramlık kütlesi ve mousepad'in üzerinde neredeyse mükemmel sayılabilecek bir akışkanlığı var. Yani üst düzey muazzam bir akışkanlık. Böylesini görmedim diyemem ama ortalamanın da üstünde. Hatta kutusundan yedek skatezler de çıkmıştı. Yani onlara yedek demeyelim de farklı kullanımlar için. Bu kayma hissiyatı en iyisi değil ama elli altı gramlık bir hafiflikle birleşince çok güzel bir deneyim sağlıyor. Deneyim demişken ben bu mouse'la saatlerce oyunlar oynadım, çalıştım, bunu anlatmıştım zaten. Şimdi gelelim yaşadığım bazı tecrübelere. Mouse'u ilk önce dongle'ını direkt bilgisayardaki bir U S B çıkışına bağlayarak kullanmaya başladım. Bu kullanım senaryosunda mouse'da bazı takılmalar oldu. Oyun içerisinde ani çevirmelerde ne yaptığımı algılayamadı. Yani bir değişik davranmaya başladı. Bunun sebebini araştırabilirsin. Ben uzun uzun araştırdım çünkü ben bunu farklı mouse modellerinde de yaşamıştım. İşte iki nokta dört gigahertz'te bağlandığı için bağlantı stabilitesini korumak adına modemindeki iki nokta dört gigahertz kısmını, bandını kapat diyorlar. Veya işte modemi mouse'tan ve dongle'dan uzaklaştır diyorlar. Ben sorunun bu olduğunu düşünmüyorum. Daha önce yaşadınız mı? Bunları yapınca düzeldi mi bilmiyorum. Çünkü ben yaptığımda düzelmedi. Mouse'un etrafında herhangi bir iki nokta dört gigahertz bandında sinyal yayan herhangi bir cihaz olmamasına rağmen ben bu takılmaları yaşadım. Ve bu takılmaların peak yaptığı kısımlar neresi biliyor musun? Bilgisayara dongle'ı bağladığım U S B portunun yanındaki ya da yakınındaki farklı bir U S B portuna bağlı cihaz o anda aktif bir şekilde çalışıyorsa mouse kafayı yiyor abicim. Bu da bence iki nokta dört gigahertz bandıyla alakalı değil, tamamen yanındaki cihazların elektromanyetik alanıyla alakalı diye düşündürttü bana. Çünkü test ettim. Takılmaya başladığında hemen yanındaki U S B portundaki hard diski çıkardım ve düzeldi. Peki bu sorunu kalıcı olarak nasıl çözdüm biliyor musun? Kutusundan çıkan bir kilohertzlik alıcıyı bağladım. Bu alıcıyı da mouse'u kullandığım alana yakın bir yere konumlandırdım ve o zamandan beri bir piksel dahi kayma olmadı. Bu yaşadığım deneyimin dışında bana gerçekten çok güzel bir çalışma deneyimi ve oyun deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Özellikle bu fiyata bu işlemci, Bu sensör ve bu switch gerçekten mükemmel görünüyor. Malzeme kalitesinin de beklentimin üstünde olduğunu, gayet sağlam olduğunu söylemeliyim. Zenith modelini kablosuz kullanmama rağmen ve bir önceki kullandığım modelin kablolu olmasına rağmen, yani arasındaki farkı net bir şekilde görebilirim. Yani sanki çok hafif bir kablolu mouse kullanıyormuşum gibi hissettirdi bana. His bakımından, kullanım bakımından kablosuz ama oyun deneyiminde, çalışma deneyiminde kablolu gibi, herhangi bir gecikme falan yok yani. Kullanım deneyiminde son olarak şunu söyleyeyim. Counter Strike iki oynadığımı söylemiştim. Mesela Mirage haritasında atmam gereken bir smoke var. Kablolu mouse'dayken çok böyle piksel ayarlaması yapmam gerekiyordu ve attıklarımın yarısı gidiyordu smoke'un, yarısı gitmiyordu. Ama bunda o oyunda dahi bir akışkanlık hissiyatı oluşturduğu için diğer mouse'da atamadığım smoke'u yüzde doksan başarı oranıyla atmaya başladım. Bu tarz güzellikleri de var. Gamerlar bilir. Ve son olarak Rampage Zenith modelinin de bir sesini dinletmek istiyorum. Kayda geçelim. Evet, Rampage Carbon, Rampage Zenith ve Pulsar Pro Mousepad genel hatlarıyla şöyle bir değerlendirecek olursam fiyatlarına göre yani gamer ekipmanları gerçekten pahalı ama bunlar fiyatlarıyla rekabetçi bir ortam oluşturmayı başarıyor ve fiyatlarına göre benim beklentimden daha iyi çıktıklarını söylemeliyim. Gerçekten güzel bir deneyim yaşattılar. Bu incelemenin de hem Carbon'da hem Zenith'te hem işte Pulsar Pro'da, Mousepad'de tamamen objektif bir şekilde yapıldığını yani söylememe gerek yok. BayTaha izleyicileri bunu zaten biliyorlar. Fakat şu cümle önemli. Bu ürünler fiyatlarına göre iyiler ve kesinlikle oyun falan oynarken günlük kullanımda herhangi bir sorun çıkartacak ürünler gibi görünmüyor. Dediğim gibi bunlar ve Pro modellerini aşağı eklediğim linkten satın alabilirsin veya istersen fiyatlarına bakabilirsin. Benim deneyimlerim genel olarak bu şekildeydi. O zaman umarım faydalı bir inceleme videosu olmuştur. Sen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Ben kaçar.